Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Critical Ops'ın e, yeni, e, ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde e, imhayı oynayacağız arkadaşlar buradaki. İmha oynayacağız. Ölüm oyununda oynarız ama ilk de imha oynayacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Giriyoruz imhaya arkadaşlar. İmha havaalanı arkadaşlar. O havaalanında imha yapacağız. Bakalım. Bakalım girsin de be. İnşallah çabuk girer, evet. Hemen girdi, tamam. Hemen bir anti terörist olalım. Oyun başlatılıyor lütfen ve of anti terörist olmuyorsa biz de terörist oluruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Bir şey, yapacak bir şey yok ve imhaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ne? Bunu edemiyoruz. Ben de ilk kez burada imha oynayacağım ve başladık arkadaşlar. Oo, sadece e, elimizde tüm güne bak ya, kuru sıkı. Kuru sıkı değil bu. Tabanca. Elimizde e, tabancamız var arkadaşlar sadece. Tabanca ve bıçak. Evet, tabanca ve bıçak var arkadaşlar sadece. Gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Temizle misin lan? Güzelmiş ha. Ha aynen, biz terörist değil miyiz? Aynen. Adamın silahını aldım. Gel buraya. Onların silahını aldım. Silahı güzelmiş ha. Teröristler kazandı. Tabii ki de biz kazanacağız ha. Ya, kim kazanacak başka? İyiyim bir ya. Oh be. İyi silahı bulduk. İster misiniz? Vermiyorum lan. Hadi. Oo abla. Ne haber, iyisin? İyi misin abla? Ne haber? Tam şuna bak, tam. Tam isabet, gördün mü? Önüme çıkabilirler. Durak. Gel lan buraya ya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyorsun ya? Tam vuruyordum, vurdum var ya. Arkadaşlar takımdan ayrıl yapacağım. Oyundan ayrıl e, iptal. Takım seç yapacağım arkadaşlar. Ve anti teröristlere geçeceğim arkadaşlar. Çünkü terörist olunca bir şeyler alıyor ben arkadaşlar ya. Yani yapamıyorum arkadaşlar teröristlikte ya. Ben asker olmayı istiyorum ya. Askerliği daha çok seviyorum. Hemen gel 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 gel. Takım halinde, takım halinde gidiyoruz çocuklar, hadi oğlum. Takım halinde, takım halinde, evet. To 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 indir indir indir. Silah alamıyoruz ki bize. Nasıl almışsın sen?
Sen bendesin be. O adam nasıl indirdi hepimizi. Sana güveniyoruz Tevfik. yüz yirmi üç, yüz yirmi üç, yüz yirmi üç. Sana güveniyoruz oğlum. Öldürsün onu. Tak bir tane adamsın sen Tevfik. Tevfik aynen. Benim ok- eski okulumun ismiydi arkadaşlar. Tevfik Kut. Evet. Bakalım hadi hadi. Öldür hepsini be George. Adamsın, hadi git git. Öldür onu. Çabuk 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 ol, çabuk ol, patlayacak lan, çabuk ol. Oğlum ne iş yapıyorsun ya? Bombayı imha etsin oraya, öyle şey yapacaksın. Al mal. O kadar kişi öldürün, bombayı imha etmedin ya. İşte ben de ilk kez oynuyorum hani oyunda bir... Aa şey buradaymış, bir dakika. Hatamız olursa kusuruma bakmayın arkadaşlar hani. Nişancıyı alacağım tabii ki de burada yine. Bomba alır mıyız? Yok, gerekmez. Biraz para toplayalım ya. Bakalım önümüzde hiçbir şey yok. Şu an önümüz bomboş. Şu an önümüz boş arkadaşlar. Kim var lan orada? Kim var lan orada? Gelsin oğlum gelsin. Kim? Allah ekber, öldürmüş mü nerede sizin adamlarınızı? Aha arkadaşlar vallahi biz kazandık. ona sekiz arkadaşlar. Son beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet, oyuna başlıyoruz. Evet, şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Dun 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 dun. Arkadaşlar girer misiniz hadi ya? Biriniz girsin, beni taramalı yok. Evet. Ben indiririm zaten ya. Önüne çıksınlar hadi. Nerede nerede? O nerede, o nerede? Kaç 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 kaç. Hemen şunu al. Burada bir şey var mı? Buralar temiz. Burası temiz. Kirli olan neresi var ya? Her yer temiz ya. Kirli olan hiçbir şey yok. Hiçbir yer yok bak, tertemiz, görüyor musun? Cillop gibi yapmışlar burada. Adamsınız. Oh, oh. Ya abi ya, tak tak ay tak tak. Arkadaşlar alışmışım, pardon, özür dilerim. Tabancayı alamadım ya. Alsaydım çok güzel olurdu arkadaşlar ya. Çok güzel olurdu ya. Niye böyle oldu var ya, of of.
Ölüm oyunu daha iyi ya bence bundan arkadaşlar. Evet arkadaşlar ya, ölüm oyununa girelim. Bu hiç güzel değilmiş. Değil mi arkadaşlar, ölüm oyunu buna bin takar ya. Bu da bu, ölüm oyunu daha iyi. Arkadaşlar ölüm oyunu daha iyi yani. Evet hadi hadi yüklen yüklen, sen de bir yüklenmedin gittin yani ya. Of of. Evet özel oyunlar diyoruz. Ölüm oyunu diyoruz, bakalım nereye katıldıracak bizi. Ölüm oyunu ofis. O ofis. Tamamdır, ofis de güzel. Evet arkadaşlar. Bakalım. Bu bölümde de bir e, yedi yedi like gelsin arkadaşlar. Ee, diğer bölüme ben demiştim beş like gelirse çekeceğim ikinci bölümü. beş like geldi arkadaşlar. Ben ikinci bölümü çekiyorum şu anda. Zaten o yüzden ikinci bölümü çekiyorum. Eğer e, yedi like gelirse arkadaşlar bölümü de yedi like, sadece yedi like çık istiyorum arkadaşlar sizden. yedi like çık ya. İnşallah gelir arkadaşlar yedi like. Bakalım yedi like gelirse üçüncü bölümü de belki çekelim arkadaşlar. Bakalım. Ama bence çok güzel bir oyun arkadaşlar. C S G O'ya bin takan bir oyun. Of abi ya. Nasıl alamadık ya? Sakin olsaydık orada soğukkanlı olmak lazımdı abi ya. Öf öf, olamadık olamadık. Evet şuradan birisi çıkabilir mi? Ha burada birisi var, yok o bizden. Tamamdır, anlaşıldı. Ekip bir, ekip bir anlaşıldı, ekip bir tamam. Tamamdır, anlaşıldı anlaşıldı, hadi. İlerliyoruz arkadaşlar şu anda önümüze. Buradan birisi daha çıktı. Lan. Lan oğlum burada birisi var ha. Allah ekber. Lan bıçak atacak. Oğlum adam bize, lan bize bıçak atmaya gelmiş lan buraya. Sen kimsin lan? Sen kime bıçak atıyorsun oğlum? Ha? Sen kime bıçak atıyorsun? Ha? Sen kimsin lan? Bana mı bıçak atacaksın oğlum sen? Of arkadaşlar ya, of. Keşke tabancamla vursaydım ya. Neyse arkadaşlar bu bölümde yok. Bu bölümde bitsin, bitirelim. Teröristler kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar bölüm de bitti arkadaşlar. Bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Yani dediğim gibi yani. E, bu güzel bir oyun arkadaşlar. yedi like gelirse çok güzel olur. Beni çok mutlu edersiniz ve üçüncü bölümde geliyor arkadaşlar bu oyunun üçüncü bölümü. Arkadaşlar şimdi silahlarımızı modifiye, bir dakika arkadaşlar bakalım paramız varsa eğer modifiye edelim biraz silahlarımızı.
Bakalım. Hadi hadi sen de açıl ha. Deniyor, deniyor oho. Hmm, dükkana giriyoruz. Hemen bir tanesini tıklayalım. Rastgele. Yok arkadaşlar, galiba bunlar gerçek parayla oluyor. Arkadaşlar dediğim gibi yedi like gelirse eğer e, bölümün devamını getiririz. Üçüncü bölümü çekeriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bölümü beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah yedi like gelir ve abone olup paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.